Bak yolun kolaylığına bak. Açıklamanın kolaylığına bak. Allah diyor ki sadece samim olacaksınız diyor. İnsanlar en kolayda başarılı olabilecekken en zorda başarılı olacağını zannediyor. Kimi gidiyor çivilerin üstüne yatıyor. Kimi kırk gün rüyaza çekeceğim diyor. Kendini süründürüyor yerlere yatıyor. Çula sarınanlar, küle sarınan böyle bir şey yok. Sadece çok dürüst ve sen mi olacaksın. E, samimi olduğunda bu hissedilir. Yani vicdanında, ruhunda bir rahatsızlık hissetmezsin. Mesela Allah'a teslim olmak samimiyettir. E, teslim olmadığında için sıkılmaya başlıyor. E, niye samimi değilsin? De onun için. E Allah'a teslim olmadığında rahatsız olursun. Samimiyet bir sırdır. Kolay, en kolay olan sır. Allah'a ulaşmanın anahtarıdır samimiyet. Bak nasıl kolaylık sarmış, görüyor musun Allah? Mümin üstüne müthiş bir kolaylık sarmış samimiyet. Bununla bu elbiseyle rahat edeceksiniz diyor Allah. Im. Bir nurdur, bir ferahlıktır. Sen mi olduğunu Bak Allah'ın bütün sırlarına ulaşabiliyorsun. Allah'a yakın olabiliyorsun ve dünya hakim olursun. Sırf samimiyetle. Bak bütün dünya emrine girer. Sırf samimi olursun o kadar. Bak başka hiçbir şey istemiyorum diyor Allah. Im. Ama tam samimi olacaksın diyor. Sır oradadır.